Büyük coşkuyu içimizde yeniden filizlendiriyor olmanın büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Fuarımızdan hemen önce tüm ziyaretçilerimizi, İzmir'i ve tüm tabii ilk defa dünyaya açılan bir başka değerli sergi, dünya çapında mahiretini, başarısını kanıtlamış, ülkemizi gururlandırmış bir başka kıymetli sanatçımızın eseri Şifanın Algısı Makine Rüyaları Ege eseriyle bizlerle buluşacak olan Refik Anadol sergisi olacak. Önce dilerseniz
Medeni ve yepyeni olacaktır. Bizim için bu hayat davasıdır. Bütün fedakarlığımızın faydalı sonuç vermesi buna bağlıdır. Özel eşyaları, yayınlanmamış fotoğrafları ve dönemsel belgeleri içeren ve Mavi Gözleri Çakmak Çakmaktı Mustafa Kemal Atatürk sergisi 29 Ağustos 21 Aralık 2025 tarihleri arasında İzmir Kültür Park Atlas Pavyonu'nda.
İzmir'in pek çok kent kimliği özelliği var. Bunlardan en önemlisi bir liman şehri olması itibariyle aslında ticaret, uluslararası ticaretin merkezi olması, buradan kaynaklanan bir uluslararası sosyal yaşam olması, sosyal yaşamın zenginliği, sosyal yaşamın zengin olduğu her yerde kültür sanat gelişir. Böyle bir kent kimliği olması, yani kültür ve sanat dokusunun zaten zengin olması. Onun dışında kısaca belki hatırlatmakta fayda var. Edebiyatın da, tıbbın da, tarihte işte ne bileyim paranın da pek çok medeniyete dair Değerin aslında keşfedildiği, ilk uygulamaya girdiği topraklardayız. İzmir böyle bir yer. O nedenle de İzmir'e yeni öncülükler, içinde bulunduğumuz çağda güçlü kültür sanat çalışmaları çok yakışır. Bir taraftan geleneksel fuarımızı sürdürmek, dünyanın fuarcılık anlayışı değişiyor olmasına rağmen aslında halen orada anlamlandırdığımız bir şeyleri gerçekleştirmek bizim için çok önemli ki bu sene 94.sünü yapacağız. Önemli bir uluslararası katılımla fuar alanının, Kültür Park alanının kendine verdiği yeni çeki düzenle, yeni bazı tesislerle beraber 29 Ağustos 9 Eylül arasında fuarımız yine açık olacak ve umuyorum beğenilen pek çok sergiye ev sahipliği yapacak. Ama yine açılışıyla beraber biraz önce Mesut Bey'in biraz bahsettiği gibi iki farklı sergi. Yani ikisi aslında ayrı ayrı değerli bizim için. Birisi işte Atatürk'ün pek bugüne kadar yayınlanmamış, ilk defa gün yüzüne çıkacak olan fotoğrafları ve aynı zamanda gerçek kişisel eşyaları sergileniyor olacak. Her iki sergi de Atlas Pavyonu'nda sergilenecek. Atlas Pavyonu çok özenle hazırlanıyor şu anda. 29 Ağustos'ta sergileri açacağız. Ve 250 fotoğraf, 226 adet de kişisel eşyasını, döneme ait gazeteleri, dergileri, yazışmaları ve daha birçok tarihi dokümanı bu sergide sergileyecek arkadaşlarımız. Burada Zübeyde Hanım'ın Atatürk'e yazdığı bir mektup, işte yine demin söylediğim gibi kullandığı pek çok özel eşya yine bu serginin bir parçası olacak. Atatürk'ü biliyorsunuz, Cumhuriyetimizin kurucusu, ülkemizde demokrasinin, insan haklarının, vatandaş haklarının, kadın haklarının sağlayıcısı olarak her zaman saygı ve minnetle hatırlıyoruz. Ama diğer taraftan bize çizmiş olduğu bir çağdaş ülke misyonunu takip eden insanlarız. Ve hepimiz biliyoruz ki yaşam boyunca Atatürk, Türkiye'nin ve milletimizin iyiliği için, bağımsızlığı için, özgürlüğü için, çağdaş medeniyetler seviyesine çıkması için belki bugüne kadar en çok fedakarca çalışan kişi olmuştur. Ondan daha yüksek mertebede bir vatansever olmadığını düşünenlerdenim.
Dolayısıyla ne yaparsak yapalım hakkını ödeyemeyiz. Atatürk'ün bu sergisi de eminim çok ilgiyle karşılanacak ve hepimizi duygulandıracak. Evet, ve Refik Anadol iki eserle bu sergide olacak. Kendisinin huzurunda konuşmak da biraz zor. Ama şunu söyleyeyim, hani verileri bir boya gibi, işin algoritmasında bir fırça gibi yapay zeka teknolojisiyle kullanmak hakikaten olağanüstü bir bakış açısı. Dünyada zaten Refik Anadolu'nun sergisinin olup da böyle orada bir olay olmadığı bir şey yok. Değil mi Refik? <laughs> Her zaman her yerde inanılmaz ilgiyle karşılanıyor ama o da kendi ününe yakışır muhteşem sanat eserleri ortaya çıkarıyor. Ben bu iki eserin İzmir'de sergilenmesiyle birlikte İzmir'in sadece kültür sanata meraklı yurttaşları tarafınca değil, özellikle gençleri, genç sanatçıları tarafınca da farklı bir ilhama kapılacaklarını düşünüyorum. Yani onu da gözlemeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü gerçekten muhteşem eserler. Demin söylendiği gibi birisi Sense of Healing, arkadaşlarımız şifanın algısı diye çevirmişler. Diğeri de Ege ile ilgili ki dünyada ilk kez, değil mi, yayınlanan eser olacak. O da biz Ege bölgesinin kıyısında, Ege bölgesinin en ünlü, en önde gelen şehri olarak sanıyorum bunu hak ediyorduk. O yüzden bu eserin İzmir'de ilk defa sergileniyor olması gerçekten bizim için de çok anlamlı. Refik Anadolu sergisi 30 Eylül'e kadar kalacak. Fuar kapandıktan sonra da devam edecek bir süre.
Evet.
Atatürk sergimiz de 21 Aralık'a kadar devam edecek.
Evet, bayağı uzunca bir süre. Evet.
Evet, yani burada fuar içerisinde, fuarın başlangıcıyla beraber bu her iki sergiyi sizlerin beğenisine sunmak, burada görevimizi yapmış olmak bizim için gerçekten çok büyük onur ve keyif verici, heyecan verici bir durum.
Sanata herkes için ulaşılabilir ve toplumsal fayda yaratmayı hedeflerken bugüne kadar Folkart Galeri'de sayısız sergiye imza attık ve hem ulusal hem uluslararası birçok sanatçıya ev sahipliği yaptık. Bu yılda 94. İzmir Fuarı kapsamında iki sergiyi İzmir Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği yaparak sanatseverlere sunmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi himayesinde Folkart Galeri'nin organizasyonunda Atlas Pavyonu'nda ilk kez düzenlenecek ve Mavi Gözleri Çakmak Çakmaktı adlı sergimiz 406 önemli eser ve 300'e yakın benzersiz fotoğraf ile 1907'den 1938'e kadar uzanan Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı ve liderlik yolculuğunu gözler önüne seriyor. Sergimiz fuarın açılış günü olan 29 Ağustos'ta başlayıp 21 Aralık tarihine kadar devam edecek. Folkart olarak Atlas Pavyonu'nda misafir edeceğimiz bir diğer sergi ise az önce arkadaşımızın söylediği gibi dünyaca ünlü medya sanatçısı Refik Anadolu'nun iki eserinden oluşan kıymetli bir sergi olacak. Bu yıl İzmir Fuarı'nın en büyük sürprizi yine Başkanımız Cemil Tugay'ın önerisiyle organize ettiğimiz Refik Anadolu sergileri olacak. Kıymetli Refik Anadolu'nun iki çok özel sergisi de fuarın açılış günü olan 29 Ağustos'ta başlayıp 30 Eylül'e kadar devam edecek.
Öncelikle çok heyecanlıyım. Belki çok bilinmiyor ama aslında hayatımın 19 yazını Seferihisar'da yaşamış biri olarak aslında öğrendiğim kadarıyla bir İzmirliyim diyebiliyormuşum. <laughs> Yaşadığım zaman ve hislerimden dolayı. Hatta şu an annem eminim izliyor. Olma ihtimali çok yüksek. O da şu an yazlığımızda. Öncelikle çok heyecanlıyım. Teşekkür ediyorum bu davetiniz için. Özellikle eserlerimizi, şunu hep söylüyorum. Hep en iyi fikirlerimizi Türkiye'ye getirmeye her zaman önem gösteriyorum. O yüzden bu sergi çok kıymetli, çok anlamlı. Özellikle bu iki eserimiz sonuçta insan ve makine arasındaki ilişkinin tamamen değiştiği bir döneme giriyoruz. Yapay zeka gibi kuvvetle muhtemel robotlarla beraber insanlığın tamamen değiştiği bir dönemde böylesine bir sergiyi İzmir'de sizlerle paylaşıyor olmak çok anlamlı. İşlerimizde her zaman etik olarak veri kullanıyoruz ve kullandığımız yapay zeka ağlarında her zaman doğaya zarar vermeden kullanmaya çalışıyoruz. Ve bir nevi aslında düşünen bir fırça yaratmaya çalışıyorum diyebilirim. Yaklaşık 10 yıl önce yapay zeka ile çalışmaya başladım. Şu anda aslında dünya yeni yeni bu yeni büyük dil modelleriyle beraber yapay zekanın ne olduğunu, ne kadar aslında kullanıldığı zaman kıymetli bir düşünce biçimi olarak Başarılı bir şey olduğunu fark etmeye başladılar. Serginin o yüzden çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Yani kişisel olarak <laughs> İzmir'le olması bambaşka, hem de konu olarak yapay zekanın iki farklı alanına ilgili olması çok bambaşka. Ve ikinci eser olan aslında belki de Makine Rüyaları Ege ise bu projeye çok özel bir proje. Daha önce üretmediğim, dünyada ilk defa bu alanda ilk örneği olan bir eser de sergimizde olacak. Bu eser ise yine yapay zeka ağlarıyla Ege Denizi'nin görkemli hareketlerini ve daha önce belki de görülmemiş ama hep bildiğimiz İzmir'in rüzgarlarının da hareketi sağladığı, doğanın aslında görünür, ya görünmeyeni görünür kılan bir yapay zeka algoritmasıyla şiirsel bir aslında eser ortaya çıkıyor. Ve bu iki eseri İzmir'e getirmekten çok mutluyum, çok gururluyum ve tekrar değerli için çok teşekkür ediyorum. Sonrasında buradayım. Herkese sevgiler, saygılar. Çok teşekkürler.